Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte Super Max oynayacağız. Yani Max. Yanlış okudum saymayın yani. Okunuşu böyle. İşte ben bayağı oynadım, hem de abartasıcıya oynadım. İnşallah sizin için sorun olmaz. Başlayalım. Gördüğünüz gibi çok geliştim ben. Şuradan şuraya kadar geldim ben. Bu devamını oynayalım bugün sizlerle birlikte. Bayağı iyi bir oyun. Ben video dışında da oynuyorum bunu. İlk önce şuna savaşalım. Müzik çok iyi. İlk önce şöyle. Bu ne? Oo, tamam. Şuraya gideceğim. Arkasına tuzak kurdum. İlk önce şeyi çıkartalım. Ondan sonra da şunu. Fena oldu. Patladı adam bildiğin. Bunu yendik. Şunları toplayalım. Bunlardan bize para falan çıkıyor. Şunlar da canımızı yenilemek için. Bir tanesini kullanalım. Şunu da enerji için. İlk önce şuna savaşacağım. Çünkü bunu yendiğim an oyun bitiyor zaten. Yani misyon tamamlanıyor. Şunu çıkar. Öş, ne yapıyorsun? Sana abi sen daha mı atıyorsun? O da vurdu. Pert oldu. Şimdi bununla savaşacağız. Boss. Yani bu. Bu misyonun boss'u da tövbe estağfurullah. Bunun neyi neresine girmiş? Lan ne yapıyor? Bana bıçağı çek. Bıçağı nereme sokuyor görüyor musunuz? Ha? Ha? Ya oğlum yine sokuyor, tövbe estağfurullah. Az mı bozduracak bu ha? Hadi sen de vur. Yeah. Kolaydı. Çünkü bayağı yükseltme yaptım ben, artık tek atabiliyor. Ve misyon tamamlandı. Aa, başarım kilidi açıldı diyor. 10 kampanya yıldızı kazan. Ve 10 seviye olduk. Artı 10 envanter yuvası açılmış. Oo, iyi bir şey. Çok ama çok iyi bir şey. Çok iyi. Ama şimdi alamam. Devam edelim. Başarılara gelelim.
Bakalım. Ha şurada. Başarılar şurada. 6 tane. Bunlarla şu mağazadan şunları ya da şuradan şunları alabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bazılarından efsane bir öge çıkabiliyor. Aynı şu 1450 T yazan şey gibi böyle efsane bir şeyler çıkabiliyor. Gizemli yok hiç. Mistik yani, mistik yok. Şu ana kadar hiç mistik görmedim ben. Neyse. Uf, bu harita ne? Şunları topla topla bayağı para kazanırız. Bayağı iyi. Bayağı şey çıktı. Şöyle atış dirincimizi arttıralım. Ya da şunu al. Uf, gelen seviyeye bak. Araba. İşte arabaya benzemiyor yani. Aslında benziyor da. Şunu gönder. Üf, fena vurdu. Bir de şöyle koruma. Aha geldi. Hadi lazer sen de vur. Oğlum bu vurmuyor. Dur, teleporter kullanacağım. Buraya. O bizim lazer fena dövdü onu. 2x combo yaptık. Yine aynı şey. Teleporter kullanacağım bir kere de. Adam geldiği anda kullanıyor. Neyse, teleporter. Evet, bunu da çok rahat bir şekilde yendik. Bu kadar rahat olacağını sanmıyordum. Ama gerçekten çok rahat oldu. Uf, bak bu birazcık sinirli. Gel bakayım, seni biraz ateşleyelim. Öl, öl. Sniper. Tamam, şu lazer şeyini kullanıyorum.
Hala dövmeye devam ediyoruz. Hadi hadi lazerim kullan. Evet, yendik. Bunu da yendik. Hem de çok rahat. Aslında çok rahat değil de. Yendik. Uf, bayağı iyi. Artık misyon kutusu falan vermiyor. Nedense. Ha, şu mix yazan. Uy. Ne oluyor lan? Öldü. Adamı iki vuruşta yendik ya. Bu kadar da kolay mı oluyor? Şöyle şunları alalım ilk önce. Kırarak ilerledik. İyi. Şimdi şunu inelim. Şu minik robotu. Çocuk oyuncağı tabii. Gel bakayım. Şimdi ben seni mahvetmez miyim? Hop. Hadi lazer sen de vur. Lazer vur. Evet. İki vuruşta yeniliyor bunlar. Çerezlik. Sıra sende bak. Dur dur. Şeyleri kullanmadım ha ya. Sırada bu boss. Bunu kullanalım. Adam o zaman kullandı. Şöyle bir tane de anne. Ondan sonra da şunu kullan. Ay, çok ısı aldım. Ama şu kullandım tek yiyecek. Evet. Bunu kullandık mı zaten tek yiyor adam. Belki kullanmadık mı şunların içinden bir şey çıkabilir. Hı hı. Hı. Artık hiç kutu çıkmıyor. Şu boss inelim. Ondan sonra videoyu bitiririz. Oha. Ben direkt boss'u öldüreceğim galiba. Uf. Müzik neden böyle değişik?
Bunu sen istedin lan. Şimdi ölecek. Evet. Rahmetine kavuşturduk. Adam çabuk ölüyor ya. Şunları alalım. Şunu da kullan. Enerji için. Seviye atlamamız lazım ki yeni şeyler açılsın. Yani yerler. Evet. Adam iki tane şey kullanıyor. Bilmiyorum, tarıyor. Bende de aynı şeyden iki tane var ama kullanamıyorum. Nasıl oluyor bu? Ve adama artık bir rahmet eyleyelim. Neden vurmadı? Belki ben de vuracağım yani. Artık ben bunu yeneceğim. Diğerini yenmek için uğraşmayacağım. Gel bakalım. O adam hemen teleporter kullandı. Adamın ismi Mystic Theory. Oho, adamı fena yendik ya. Çok kısa sürdü. Misyon tamamlanmamış. Ya illaki olduğunu mu yeneceğim? Önceki level'larda hep öyle oluyordu da. Burada öyle olmuyor level'larda. Hadi hadi hadi. Şu an takla savaşıyoruz. Aa. Oo. Hemen vur vur lazer vur vur. Neden vurmuyorsun? İnşallah tek yer. Hah. Son anda. Son anda. Yoksa bitecekti işimiz. Evet, 11 seviye olduk ve ödülleri al dedi. Yine aynı şeyler çıktı ya. Ve aha, kanca yuvası açıldı. Bu anı bekliyordum. Kanca açıldı artık. Hemen gidip atölyeden yükseltelim kancayı ve videoyu bitirelim bence. Bu kadar yeter. Aha. Bunlar zaten var.
Tamam arkadaşlar, bence burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Max oynadık. Videolarıma like atıp ve kanalıma abone olursanız bu serinin devamı gelir. Hoşça kalın.